Muhterem Genel Başkanım, kıymetli vekilim, Adana Milli Gençlik Derneği İl Şubesi açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Rabbimizden derneğimizin açılışının hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Milli Gençlik Derneği'nin üyesi olmak dört fakülte bitirmekten evladır diyoruz. Milli Gençlik Derneğimizin açılışına ve teşkilatlanmasına işte bu sebepten dolayı çok büyük önem veriyoruz. Cihat şuurunu yeni nesillere aşılamak en önemli vazifedir. Bu vazifeyi de Milli Gençlik Derneği yapacağı için en önemli kuruluşumuzdur diyoruz. Da bütün açılış programlarına, bütün organizasyonlarına da mutlaka katılıyoruz. Milli Gençlik Derneği'ne vermiş olduğumuz önemi göstermesi bakımından bu da çok önemli.